Bild gazetesinin hükümete yakın çevrelere dayandırarak verdiği habere göre Batı eyaletlerinde yaşayan emeklilerin aldığı maaşlar iki bin altı yılına kadar yüzde sekiz virgül yirmi yedi oranında artacak. Doğu eyaletlerinde ise bu oranın yüzde on bir virgül sıfır bire yükselmesi bekleniyor. Uzmanların yaptığı hesaplamalara göre Doğu eyaletlerinde yaşayan emekliler gelecek yıl bin dokuz yüz doksan yedi yılından bu yana verilen en yüksek zammı alarak yüzde üç virgül kırk dokuz oranında artış görecek. Öte yandan Batı eyaletlerinde yaşayan emeklilerin maaşı iki bin on üç yılında sadece yüzde bir oranında artacak. Ancak batıdaki emekliler iki bin on beş yılında yüzde iki virgül elli beş artış alarak bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana verilen en yüksek zammı görecek. Rapora göre ayrıca kırk beş iş yılını geride bırakan çalışanların iki bin on üç yılında alacağı ortalama emekli maaşının bin iki yüz yetmiş altı euro olması ve emeklilik oranının da yüzde kırk sekiz virgül dokuz olarak gerçekleşmesi bekleniyor.